Tıkanmayla başlayalım. Biz genelde birisi tıkandığı zaman sırtına vururuz.
Hı hı.
İşte ya da yukarı bak vesaire.
Değil mi? Neler neler var. Benim bir organlar önlüğüm vardı. Hande Hanım da giymişti önlüğü.
Hı hı.
Birlikte çok keyifli uygulamalar yapmıştık üzerinde.
Evet.
Şimdi biz hastanelerde ilk buluşmalar yaptığımız zaman o zaman çok fazla insanla buluştuk ve o önlüğü birlikte yerleştirdik.
Hı hı.
Ben önlüğü giyiyordum, katılımcılar organları yerleştiriyor. Şimdi önlük yanımızda olmasa dahi organlar yanımızda. Biraz onları sizlerle paylaşacağım.
Evet, ben de yanlış yerleştirmiştim hatta, hatırlıyorum. <laughs>
<laughs> Kesinlikle. Çünkü hatırlamıyoruz. Çok haklı olarak çok zaman geçmiş üzerinden.
Hı hı.
Lisede, ortaokulda bir şeyler öğrenmişiz ama biraz da yaz evladımla geçmiş belki o dönemler ve dokunmamışız. Öyle olunca da hatırlayamıyoruz. Ben biyoloğum. Üniversitede bu işi görmüş olmama rağmen benim dahi aklımın karıştığı yerler olabilir. Çünkü üzerinden zaman geçtikçe unutuyoruz. Ben de o yüzden dokunalım istedim. Şimdi iki tane bizim şöyle borumuz var. Birisi soluk borusu, diğeri de yemek borusu.
Hı hı.
Bu iki tane boru ard arda duruyor. Soluk borusunun altında akciğerler, şurada şimdi paylaşacağım sizinle. Şöyle akciğerler, bunlar soluk borusunun altında ve yemek borusunun altında iki tane tabii akciğerimiz var. Şöyle gösterelim. Yemek borusunun altında da tabii ki mide bulunuyor. Şimdi bizim aklımız şu kısımlarda karışık. Şöyle yemek borusunun altında mide var.
Evet.
Peki bizim nerede aklımız karışıyor? Şimdi tıkanma dediğimiz yer aslında soluk borusunun tıkanması. Yani şunun tıkanmasıyla karşımıza çıkıyor.
Hı hı.
Biz bazen tıkanan yeri sanıyoruz ki yemek borusu ve yaptığımız pek çok uygulama da aslında öyle sanarak ve öyle zannederek yaptığımız uygulamalar oluyor. Orada da işte işler karışıyor. Öncelikle soluk borusu iki türlü tıkanıyor. Bir kısmi, bir de tam tıkanıyor. Eğer kısmi tıkanırsa öksürebiliyoruz. Bu korkulacak bir tarafı yok demek. Yani öksürebilmek, nefes alabilmek. O sırada çocuğun aslında ben nefes alıyorum. Hatta kendimiz şunu da yaparız, konuşuruz. Eğer su istiyorsak, doğru olduğunu düşündüğümüz için tabii işte su isteriz o sırada. Yani eğer konuşabiliyorsa, öksürebiliyorsa nefes alabiliyordur kişi. Bu anlamda korkmayın ne olur.